Sungurlar ağır yaralı doktor. Aslı şehit oldu. Şahin ortada yok. Naza o alçakların elinde perişan. Celil kendiyle kavga ediyor. Doktor, sen de beni bırakma olur mu? Beni yalnız bırakma. Artık ben bu yükü kaldıramam.
Ben buradayım komutanım. İyiyim. Zalim zulmünü yağmur gibi yağdırsa da üstümüze, Allah'ın izniyle sizinle beraber göğüs gererim. Geçit vermem. Siz dik durun yeter ki. Hem komutanım, benim tanıdığım doktor kefeni yırtar kalkar. Naza'yı da kurtaracağız. Şahin de bulunacak evelallah. Aslı da şefaatiyle bizimle komutanım. Göreceksiniz. Sungurlar zalime baş eğmeyecek. Dimdik duracak.
İnşallah Celil.
Ben Maya'yı götürüyorum komutanım.
Doktor kendine gelip neler olduğunu anlatıncaya kadar ben buradayım, tamam mı? Eğer bir gelişme olursa beni ararsın.
Emredersiniz komutanım.
Doktor? Doktor benim Serdar. Koçum beni duyuyor musun? Doktor. Hadi koçum. Aç şu gözlerini. Sen bir mermiyle yıkılacak adam mısın doktor, ha? Buradayım doktor. Yanındayım koçum, söyle. Doktor. Hadi söyle. Seni kim vurdu? Biliyor musun ha? Cemalettin'le Zafer'in nerede olduğunu biliyor musun?
Benim cesedimi çiğnemeden o haini buradan götüremezsin.
O hain dediğin benim babam.